Merhaba arkadaşlar. Trigonometri ile ilgili hızlı tekrar videosu çekeceğim. Şimdi bazı bu trigonometri ile ilgili sizin işinize yarayabilecek şeyleri hemen hızlıca özetleyip sonra burada bazı belirlemiş olduğum soruları çözeceğim. Bu soruları Aydın Yayınları'nın fasikül ve soru bankalarından aldım. Karışık. İşte 11. sınıf ve AYT fasikül ve soru bankalarından diyelim. Beğendiğim, hoşuma giden ve bu hızlı tekrar kısmında işimize yarayabilecek olan soruları çözüp sonra da videoyu bitireceğim. Şimdi hemen fazla uzatmadan hızlıca bir tekrar edelim. Nedir ne değildir. Şimdi biliyorsunuz siz şöyle rengimi de seçeyim de. Birim çember diye bir kavram var. Bu birim çember arkadaşlar şu şekilde bakın. Çizdim. Aynı şekilde burayı çizdim. Şuradan da bir doğru çizersem ve buradan bir dik indirirsem şöyle. Neyin ne olduğunu söyleyeceğim. Bu bir birim çember. Birim çemberin yarıçapı bir birimdir. Yani şurası bir birimdir değerli arkadaşlar. Burası bir birimdir. Aynı şekilde burası eksi 1. Burası da eksi 1. Dolayısıyla ben şuraya bir P noktası diyecek olursam bu P noktasının koordinatları x ve y olmuş olsun. Bu x ve y, şurası dik üçgen. Koordinatları biz asal eksende nasıl gösteriyorduk arkadaşlar? Bakın şurası, yani şu yeşille çizmiş olduğumuz uzunluk x. Şurası y uzunluğu bu koordinatlara göre. Dolayısıyla bu dik üçgende Pisagor yaptığımız zaman biz, şurası da yarıçap. Yarıçap da bir birim çemberde. Dolayısıyla Pisagor'dan değerli arkadaşlar x kare artı y kare ne geliyordu? 1. Bu nedir? Birim çemberin denklemidir arkadaşlar. Birim çember denklemi. Dolayısıyla bize sorularda şunu sorabilir. Herhangi bir nokta verir. Bu nokta birim çember üzerinde diyorsa işte bu denklemi sağlayacak. Apsisini x'in yerine, ordinatı da y'nin yerine koyacaksınız. Bu denklemi çözeceksiniz. Sonra yine bir birim çember çizip sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant fonksiyonları bunları göstermeye çalışalım. Bunları da şöyle gösteririz. Tabii rengimizi çizelim. Yine bir birim çember çiziyorum. Burada asal eksenlerimizi çizelim. Değerli arkadaşlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi yine az önceki gibi bir dik üçgen oluşturuyorum. Bir dik üçgen oluşturuyorum burada. Tabii trigonometrik oranları da hatırlamak lazım. Aslında onu bilince daha kolay oluyor. Nerenin sinüs, nerenin kosinüs olduğunu anlamak. Şimdi şurası alfa olsun. Bu bir birim çember yine. İşte burası 1. Şurası 1. Burası eksi 1. Burası eksi 1. Şimdi değerli arkadaşlar sinüs neydi? 9. sınıftan hatırlayın. Sinüs alfa karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Hipotenüs neydi? 90 derecenin karşısındaki kenardı. Şimdi bu dik üçgene baktığım zaman ben Şurası bir birim değil mi? Buraya biz bir P, A, B noktası diyelim. Az önce X, Y dedik, bu sefer A, B olsun. Yani bu ne demek? Ordinat B. Yani şurası B birim, burası A birim. Şimdi değerli arkadaşlar, sinüs karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Bu alfaya göre karşı dik kenar, bakın şurası. Hipotenüs de burası. O zaman sinüs alfa neye eşit? B bölü 1'e eşit. Bakın herhangi bir yerde bir birim çember üzerinde biz trigonometrik bir fonksiyonu göstermek istiyorsak 1'e göre her zaman gösteririz. İşte bu tanjant olur, kotanjant olur, hep 1'e göre referansı. Bakın hipotenüs burada 1. Hipotenüs 1 olunca demek ki karşı bölü hipotenüsten aslında karşı kenar sinüs olacak. Komşu bölü hipotenüsten demek ki komşu kenar kosinüs olacak. Hep bu şekilde düşünerek daha çabuk bulabilirsiniz. Dolayısıyla B bölü 1'den bakın B ne oldu? Sinüs alfa. Demek ki neymiş? O zaman bakın. İşte şu kenar sinüs alfaymış bakın. Şu kenar sinüs alfa uzunluğuna sahipmiş. Peki aynı şekilde kosinüs alfa neydi? Kosinüs alfayı da trigonometrik oranlardan hatırlayın. Komşu dik kenar bölü hipotenüstü. İşte hipotenüs. Bu da peki ne oluyor o zaman? Kos alfaya biz baktığımız zaman kosinüs alfa komşusu yani A, A bölü 1. Dolayısıyla değerli arkadaşlar A bölü 1'den A. İşte burası şu kırmızıyla çizmiş olduğum kenar kos alfa olmuş oldu. Peki şimdi bunu bir de biz şöyle yapsak. Az önce mesela biz dik üçgende ne yapmıştık? Bir Pisagor yapmıştık. Pisagor neydi arkadaşlar? Dik kenarların kareleri toplamıydı. Yani burada şu uzunluk sinüs alfa, bu uzunluk kosinüs alfa. O zaman sin kare alfa artı kos kare alfa neye eşit olacak? 1'e. İşte birim çember denkleminden bu geliyor arkadaşlar. Bu çizmiş olduğum dik üçgenden geliyor. Daha sonra bir de şunu düşünebiliriz. Mesela şu kosinüs alfa uzunluğunu biliyoruz. Bu kosinüs alfa uzunluğunun alabileceği değer nedir? Bakın 1'i geçemez. Burada da eksi 1'i geçemez. O zaman ben şöyle diyeceğim. Kosinüs alfa 1 ile eksi 1 arasında değer alabilir. Aynı şekilde renk değiştirelim. Sinüs alfa değerli arkadaşlar 1 ile eksi 1 arasında değer alabilir. Bunu unutmayalım bakın. Sinüsün ve kosinüsün alabileceği en büyük değer 1, alabileceği en küçük değer eksi 1 olur. Şimdi biraz da tanjant ve kotanjant alfadan bahsedelim. Onu da <clears throat> yine birim çember göstererek yapalım. Şöyle yapsak daha iyi olur herhalde. <clears throat> Şimdi şöyle bir asal eksen çizdim değerli arkadaşlar. Dışarıdan bir teğet çizdiğim zaman. Dışarıdan. Hatta ben aynı şeklin üzerinde kotanjantı da göstereyim. Bir de şuradan teğet çizelim. Şöyle. Sonra Şöyle de bir doğru çizelim. Güzel. Bir birim çember çizdim değerli arkadaşlar. Bu bir yine birim çember. Şurası O noktası. İşte buralar hep birer birim. Şurası bir birim. Burası eksi 1, burası eksi 1 biliyorsunuz. Şuraya A diyelim. Buraya B noktası diyelim. Burası C olsun. İşte burası D noktası olsun. Şurası da E noktası olsun. Şimdi değerli arkadaşlar ben şuraya alfa dersem. Bu AE doğrusu OD doğrusuna paralel olduğu için bakın şurası da alfa olur. Burası da alfa olur. Dolayısıyla şimdi bakalım. Tanjant alfa neydi? Tan alfa. Şuraları sileyim tabii de. Gereksiz olan uzunlukları kaldıralım. Şuraları da kaldıralım hatta. Evet. Tan alfa karşı dik kenar bölü komşuydu. Komşu dik kenardı. Yani dik kenar bölü komşu dik kenar. Dolayısıyla bu alfaya göre karşı dik kenar. Bakın. Şimdi komşusu 1 olduğu için bakın şuranın komşusu 1 birim. Karşı dik kenarda şurası. Yani ben buraya x demiş olsam mesela x bölü 1'den yani tan alfa neye eşit olacak aslında? Karşı dik kenar bölü komşudan x bölü 1 olur. Demek ki x neymiş? Tanjant alfaymış. Aslında şu x'in değeri arkadaşlar tanjant alfa uzunluğudur. Tanjant alfa. Peki şurası 1 birim biliyorsunuz şu uzunluk. Kotanjant alfayı da gösterelim. Peki kot alfa neydi? O da komşu bölü karşı kenardı. 9. sınıftan hatırlayalım bunları. Komşu bölü karşı kenar. Komşusu da şurası değil mi alfanın? Bakın şu üçgene göre. Bakın burası komşu kenar. O zaman buranın tamamı nedir? Kotanjant alfadır. Yani kot alfa dediğim ifade aslında mesela ben buraya <coughs> işte A uzunluğu demiş olsaydım. Yani şöyle küçük harfle göstereyim de A bölü 1 olmuş olacaktı arkadaşlar. Bu alfaya göre bakın komşu kenar burası, karşı kenar da şurası olmuş oluyor. Yani A bölü 1'den A tanjant kotanjant alfaya eşit. Şimdi kotanjantla tanjantı da anladık. Bakın dik üçgende trigonometrik oranları bilmek bu anlamda önemli. Bir de şeyi gösterelim. Sekantla kosekant alfayı. Onlar neymiş? Ha tabii ona geçmeden önce tanjantla kotanjant hakkında şunu da söyleyelim. Şimdi tanjant neye eşit? Tanjant alfa arkadaşlar sinüs alfa bölü kosinüs alfa idi biliyorsunuz. Aynı şekilde kotanjant alfa da bu da kosinüs alfa bölü sinüs alfaydı. Daha sonra bir de biz tanjant alfanın şunu da yazabilirim evet. Tanjant alfa ile peki öyle olursa ne oluyor yani? Yani biri sin bölü kos, diğeri kos bölü sin. Tanjantla kotanjantın çarpımı değerli arkadaşlar 1'dir. Gördüğünüz gibi sinle kos birbirlerini sadeleştirir ve sonuç 1 olarak çıkar. Şimdi Sekant ve kosekanttan bahsedelim. Birim çember üzerinde. Bunu da şöyle gösterebiliriz. Şöyle bir asal eksen çizdim. Bu sefer teğeti şuradan çiziyorum değerli arkadaşlar. Gerçi bunu biraz daha şöyle alayım da. Evet. Teğeti bu sefer buradan çiziyorum. Şuradan uzatalım burayı. Evet, şurayı da uzattım. Yine bu orta noktadan bir dik indirdiğim zaman buranın üzerine. Şöyle olacak. Ben yine buraya O noktası diyorum. Şurası biliyorsunuz bir birim. Burası bir birim. Şimdi değerli arkadaşlar, şurası dik. Dikten dik indirmiş olduk bakın. Şurası da bir birim. Ben buraya alfa dersem. Buraya alfa dersem. Şu uzunluk bakın. Şu hipotenüs uzunluğu bu üçgene göre. Buraya x diyelim. Şimdi bu 1 bölü x neydi? Kos alfa değil miydi? Yani bu alfaya göre komşu bölü hipotenüs 1 bölü x demekti. Bu x ile kosinüsü yer değiştirirsem ben x neye eşit olacak? 1 bölü kos alfa olacak. İşte buna ne diyoruz arkadaşlar? Sekant alfa demişiz. Yani x ne oluyor o zaman? Sekant alfa. Yani sekant alfa ne demek? Kosinüs. 1 bölü kosinüs alfa demekmiş. Şunun yanında yazalım. 1 bölü kos alfa. Evet, böyle. Dolayısıyla sekant alfa bu şekilde. Yani bu uzunluk sekant alfa. Peki şuraya baktığım zaman bakın burası alfa. Şuraya ben beta desem. Bu üçgene baktığınızda alfa artı beta 90 derece arkadaşlar. Burası alfa, burası beta. O zaman burası da beta olur. Bakın çünkü şurası 90 derece. Burası beta oldu. O zaman burası alfa olur. Şimdi bu alfaya göre düşünürsek de şurayı sileyim de burası artık gereksiz şuralar. Burada. Çünkü şu tarafta göstereceğim zaten sekantı. Şimdi buraya göre baktığımızda değerli arkadaşlar, şurası bir birim biliyorsunuz. Şu uzunluk bir birim. Karşı bölü hipotenüs neydi? Yani şu uzunluk. Buna da ben y dersem bakın. Şu üçgende. Şu üçgende. Karşı bölü hipotenüs. O da neydi? Sinüs alfaydı. Yani ben sinüs alfa eşittir 1 bölü y dedim. Y ile sinüsü yer değiştirirsem y neye eşit olacak o zaman? 1 bölü sinüs alfaya eşit olacak. İşte bu 1 bölü sinüs alfaya da biz kosekant alfa demişiz. Kosekant alfa. Yani kosekant alfa, bir yazamadım şunu. Dediğim şey 1 bölü sin alfaymış arkadaşlar. O zaman şu uzunluk kosekant alfa olmuş oluyor. Güzel.
Şimdi birim çember üzerinde bunları da gösterdikten sonra bir de bazı açılardan bahsedelim. Mesela şuraya alfa diyelim. İşte 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece. Şimdi değerli arkadaşlar bunu söylemeden önce şöyle bir asal eksen çizdiğim zaman her zaman şöyle düşünmeye çalışın. Bakın bunu sanki kosinüs ekseniymiş gibi. Yani bu x eksenini kosinüs ekseniymiş gibi. Bakın burası 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece. Aynı zamanda 360 da diyebilirsiniz buraya. Çünkü 0 ile 360 aynı şey trigonometride. Burayı da sinüs ekseni gibi düşünün. Y eksenini. Dolayısıyla işaretleri düşündüğümüz zaman bu birinci bölge, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölgede kosinüs, sinüs ve bunların işaretine baktığımız zaman değerli arkadaşlar x ekseninin pozitif olduğu yerde kosinüs pozitif, negatif olduğu yerde negatif. Y ekseninin pozitif olduğu yerde sinüs pozitif, negatif olduğu yerde negatif. Dolayısıyla şöyle sin kos, işte sinüs, kosinüs, sinüs, kosinüs, sinüs, kosinüs diye baktığımda sinüs ne olacak? Burada birinci bölgede y ekseni birinci bölgede artı olduğu için artı, kosinüs de artı. İkinci bölgede sinüs, y ekseni artı gördüğünüz gibi. O zaman bu artı kosinüs, x ekseni burada negatif. Bu eksi olacak. Üçüncü bölgede eksi de eksi. Bakın hem x hem de y ekseni burada eksi. Dördüncü bölgeye baktığım zaman kosinüs artı ama sinüs eksi olacak. Şimdi biz buna göre baktığımızda tanjantla kotanjantın işaretini bulmak da çok da zor değil. Çünkü tanjant ve kotanjant neydi arkadaşlar? Sin bölü kostu yani. Dolayısıyla biz buraya baktığımızda şöyle onu da yeşille değil de gene maviyle göstereyim ya da siyahla göstereyim. Şimdi burada mesela tanjantla kotanjant ne olur? İkisi artının artıya bölümü, ikisi de artı olur. Buraya baktığında artının eksiye ya da eksinin artıya bölümü ikisi de eksi olur. Üçüncü bölgeye baktığımızda tanjant ve kotanjant eksinin eksiye bölümünden ikisi de artı olur. Dördüncü bölgede ikisi de yine eksinin artı ya da artının eksiye bölümünden ikisi de negatif olur değerli arkadaşlar. Peki şimdi bu işaretlerde aldığı değerlere bakalım. Yine bunu eksenlere göre düşünebilirsiniz. Herkes kendi ekseninde 1 ya da eksi 1, diğer eksende 0 alır. Şimdi bakalım. Sinüs alfa, kosinüs alfa. Şimdi arkadaşlar sinüs alfa. Yani alfa yerine 0 koyduğum zaman sinüs 0 0'dır. Sinüs 90 1'dir. Sinüs 180 eksi 1'dir. Sinüs 270 pardon sinüs 180 0'dır. Sinüs 270 eksi 1'dir arkadaşlar. Sinüs dikey eksende 1 eksi 1 alır. 1 ve eksi 1 alır. Kosinüs de yatay eksende 1 ve eksi 1 alır. Yani kosinüs 0 dediğim zaman bu 1'dir. Kosinüs 90 0'dır. Kosinüs 180 eksi 1'dir. Kosinüs 270 0'dır. Şimdi o zaman birinci bölgeye baktığımız zaman yani 0'dan 90'a doğru Bakın birinci bölgede sinüs artan bir fonksiyon olmuş yani. Sinüs 0, 0 iken sinüs 91. Yani açı arttıkça sinüs artmış. Ama tam tersi kosinüse baktığınız zaman kosinüs 0, 1 iken kosinüs 90, 0 olmuş. Yani kosinüs açı arttıkça azalan bir fonksiyon olmuş arkadaşlar. Yani dolayısıyla aslında şöyle yazabilirim. Sinüs artan ve kosinüs azalan bir fonksiyondur. Peki buna göre tanjantı da düşünelim ve kotanjantı da düşünelim. Şimdi tanjant alfaya baktığımız zaman tanjant neydi? Sin bölü kos değil miydi? 0 bölü 1'den bu 0. 0 derecede. 90 derecede 1 bölü 0 neydi? Payda 0 olunca tanımsız. 0 bölü eksi 1 0. 270 derecede tanımsız. Kotanjanta bak. 0 derecede 1 bölü 0 bakın. Kotanjant neydi? Sin bölü kos değil miydi? 1 bölü 0. Yani tanımsız. 0 bölü 1'den 0. Eksi 1 bölü 0'dan tanımsız. Eksi 1, 0 bölü eksi 1'den 0. Dolayısıyla bakın iki eksenlerde yani 0, 90, 180, 270 gibi açılarda trigonometrik fonksiyonların almış oldukları değerler bu şekilde değerli arkadaşlar. Güzel. Başka hatırlatmadığımız bir şey kaldı mı bizim? Bir de şu var tabii, indirgeme yapabiliriz mesela. Aynı indirgemeden biraz bahsedelim. Onu da yine şöyle aslında göstersem daha iyi olur. Şöyle bir eksen üzerinde göstereyim. Şimdi değerli arkadaşlar bu aslında basit bir mantığı var. Şurası 0 derece 360 derece olsun. Ya da işte pi 2pi. Burası 90 derece ya da pi bölü 2. Burası 180 derece ya da pi. Burası 270 derece ya da 3 pi bölü 2. Şimdi baktığımız zaman <clears throat> açıyı siz yatay eksendeki açılara göre yazarsanız. Bakın yatay eksen nedir? İşte 180 ya da 360 ya da 0. O zaman fonksiyon değişmez bakın. Bu yatay eksene göre yazdıysan fonksiyon değişmez. Ama dikeydeki açılara göre yazarsan 90 ya da 270'e göre o zaman fonksiyon değişir. Biraz yazı çirkin ama siz anlayın. Ne demek bu? Şu demek mesela. Bir örnek yapalım. İşte tanjant 150. Ben bunu şöyle yazabilirim. Tanjant 150'yi. İşte tanjant 90 artı 60 diye yazarım. Veya tanjant yani kendisine yakın eksenlere göre. Ya da 180 eksi 30 diye yazarım değerli arkadaşlar. 90 artı 60 diye yazarsam bakın hangi eksene göre yazdım? Dikey eksene göre. Fonksiyon değişir. O zaman ne olur bu? Kotanjant 60. Bak direkt yazdım bunu. Kot 60. Fonksiyon değişti ve şuradaki açıyı aldım yazdım. Bir de işarete bakacağım. İşarete de ilkel fonksiyon üzerinden bakacağım. İlk durumdaki. Yani tanjant 150'nin işareti ne? İkinci bölgede değil mi bu? İkinci bölgede eksi.
Sonra şuna bakalım. Mesela yatay eksene göre yazdım. Burada bakın 180 derece, yani yatay eksene göre yazmışım. Ben direkt bunu fonksiyonu değişmez, direkt tan 30 olarak yazdım. Tanjant 30. Ama işaret alırken nereye bakacağım? Şuraya bakacağım. Tanjant 150. İkinci bölgede neydi? Eksi. O zaman bu ne olacak? Eksi tan 30. Zaten arkadaşlar bakın. Eksi kos 60 ile eksi tan 30 zaten birbirine eşittir. Çünkü alfa artı beta 180 derece ise işte sin alfa kos beta'ya eşittir. Veya işte tanjant alfa kotanjant beta'ya eşittir. Yani bunun anlamı ne? Anlamı da şudur değerli arkadaşlar. Mesela sinüs 40 işte kos 50'ye eşittir. Veya tanjant 20 işte bunu 90'a tamamlayan kotanjant açısına eşittir. Yani kot 70. Bu şekilde yazabilirim. Peki başka bir örnek yapalım. Az önceki soruyla indirgeme ile ilgili. Mesela kotanjant 300. Yatay eksene göre yazalım. Yani bunun yakın olduğu yatay eksen 360 derece. Yani kotanjant 360 eksi 60 diye yaz. Bu da ne olur? Yataya göre yazdım. Fonksiyon değişmez. Direkt kot 60 olarak yazarım bunu. Ama ne yapacağım? Bir de işarete de dikkat edeceğim arkadaşlar. Kot 300'ün işaretini 4. bölge burası. 4. bölgede kotanjant eksi olduğu için aslında bu nedir? Eksi kot 60'tır. Peki bunu ben dikey eksene göre yazsaydım o zaman kotanjant 270 artı 30 diye yazardım. Peki dikeye göre yazdığım zaman bakın bu dikey eksen. Ne yapacaktım? Fonksiyon değişecek. O zaman direkt hemen tan 30 diye yazarım. Ama işarete gelip buraya bakarım. Kot 30, kot 300'ün işareti eksi olduğu için eksi tan 30 olarak bunu buraya yazmış olurum. Güzel. İndirgeme de yine bu şekilde. Mesela başka bir örnek yapalım. Bu sefer pi ile ilgili örnek yapalım. Şöyle diyelim işte kosinüs ne desek? İşte pi bölü 2 eksi alfa diyelim. Hatta birinci bölgede yazmış olalım bunu. Bunun sonucu ne olacak değerli arkadaşlar? Burası zaten birinci bölge değil mi? Birinci bölgede kosinüsün işareti artı olduğu için işaretimiz artı olacak. Bir de bakın dikey eksene göre yazdım. Fonksiyon değişir. O zaman ne olur? Sinüs alfadır. Bunun gibi örnekler çıkabilir karşımıza. Veya ne olur? Sinüs 3 pi bölü 2 artı alfa. Şimdi baktım bak gene dikey eksen. Dikey eksene göre yazdığım için fonksiyon değişecek. Bu hemen ne olur? Kosinüs alfa olur. Ama işaret ne olacak peki? 3 pi bölü 2 alfa yani 270 artı alfa yani dördüncü bölge arkadaşlar. Dördüncü bölgede sinüs eksi olduğu için eksi kos alfa olur. Bu indirgeme bu. Bir de sıralamayla ilgili bahsedelim. Sıralama. Sıralamada da şöyle yapıyoruz mesela.
Şimdi şeyi bilmemiz lazım tabii. Yine alfa diyelim. Şurası 0 derece olsun. Burası 45 derece olsun. Burası 90 derece olsun arkadaşlar. Sinüs alfa neydi? Sinüs 0 0'dı. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Sinüs 90 1'di arkadaşlar. Kosinüs alfa, kosinüs 0 1'di. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2 idi. Kosinüs 90 da 0'dı. Şimdi bakın sinüs artan bir fonksiyondur, kosinüs azalan bir fonksiyondur. Dolayısıyla ben kıyas yapacağım zaman mesela diyelim ki sinüs 20 ile işte kosinüs 30'u kıyaslayacağım. Şimdi arkadaşlar 0 ile 45 arasında bakın kosinüs daha büyük. Çünkü kosinüs 1 ile kök 2 bölü 2 arasında değer alırken sinüs 0 ile kök 2 bölü 2 arasında değer alıyor. Aynı şekilde düşündüğümüzde aynı mantıkla 45 ile 90 arasında bu sefer sinüs büyük. Bakın sinüs kök 2 bölü 2 ile 1 arasında, kosinüs de kök 2 bölü 2 ile 0 arasında değer alıyor. O zaman şimdi bakalım. Sinüs 20 ile kosinüs 30'u kıyasladığım zaman kim daha büyük? Kosinüs daha büyük arkadaşlar. Veya şöyle bir şey var. Mesela sinüs 70 dedik. Kosinüs 60. Hangisi daha büyük? Sinüs 70 daha büyük. Çünkü 45'ten sonra sinüs büyüktür. 45'ten önce kosinüs büyüktür. Tabi birinci bölgeden bahsediyorum. Farklı bölgelerde olduğu zaman işaret de işin içine giriyor. Aynı şeyi peki tanjantla kotanjantla mesela nasıl yaparız? Veya tanjantla kotanjant arasındaki durum nedir? Şimdi ben alfa dedim buraya, 0 dedim, 45 dedim. Bir de 90 derece dedim. Burada tan alfaya baktığınız zaman bir de kot alfaya baktığımız zaman tanjant alfa neydi? <coughs> Sıfırdı arkadaşlar. Kot alfayı da tanımsızdı. Yani bu 1 bölü 0'dan bu 0 bölü 1'den 0 bölü 1'den yani sinüs bölü kosinüs 0 bölü 1'den 0. Bu da 1 bölü 0'dan tanımsız geliyordu. Tanjant 45 ile kotanjant 45 ikisi de 1'dir. Tanjant 90 1 bölü 0'dan tanımsız olur. Kotanjant 90 da 0 bölü 1'den 0 olur. Yani demek ki durum şu oluyor arkadaşlar. 45 dereceye kadar kotanjant daha büyük. Çünkü tanımsız, yani 1 bölü 0 aslında sonsuzdur. Sonsuzdan 1'e doğru gelir bu. Tanjant da 0'dan 1'e doğru gider ve 1'den sonsuza doğru gider. Kotanjant ise sonsuzdan 1'e gelip 1'den 0'a doğru gider. Dolayısıyla şöyle bir yorum yapabilirim ben. 0 ile 45 arasında kotanjant büyük, 45 ile 90 arasında tanjant daha büyük. Bir de şunu da yorumlayabiliriz tabii. Aynı açının mesela kıyaslayacağım. Şöyle diyebilirim. Yani 45 dereceden büyük olduğu zaman tanjant ve kotanjant bunların ikisi de değerli arkadaşlar. Birden büyük olduğu için 45 dereceden büyük olduğu zaman birden büyük olduğu için sinüs ve kosinüsten her anlamda büyüktür.
Çünkü sinüs ve kosinüs biliyorsunuz en fazla 1 alabiliyordu. Dolayısıyla bakalım şimdi. Bir de şu var. Kendi arasında aynı açıyla kıyasladığımız zaman nasıl yapacağız? Onu da şöyle bir birim açıyla, birim çemberle göstereyim. Mesela sinüsü tanjantla aynı açıda nasıl kıyaslayacağım? Ona bakalım. Tabii şuradan bir renk seçelim. Şimdi bir buraya birim çember çizdim. Şuradan gene bir paralelimizi indirelim değerli arkadaşlar. Bir de şuradan bir dik üçgen oluşturalım yine. Bir de şuradan dik üçgen oluşturalım. Şimdi baktınız. Şurası alfa. Burası dik. Şurası ne oluyordu? Sinüs alfa oluyordu arkadaşlar. Şu uzunluk sinüs alfa. Bu uzunluk da tanjant alfaydı. Bakın şu alfaya göre karşı bölü komşu. Bakın komşu 1 olduğu zaman karşı tanjant alfa. Bu üçgene göre karşı bölü hipotenüs. Bak hipotenüs 1 olduğu zaman karşısı sinüs alfa. Şimdi bu alfaya göre baktığınız zaman bu uzunluklardan tanjant alfa daha büyük. O zaman aynı açı olduğunda tan alfa sin alfadan daha büyük diyebilirim ben. Güzel. Evet, trigonometriyi hızlı bir şekilde tekrar etmiş olduk. Şimdi yine bu tekrar etmiş olduğum konuyla alakalı birkaç örnekler çözeceğim arkadaşlar. Diğer videoda olacak. Dinlediğiniz için teşekkürler.